Sadece su değil diye tahmin ediyorum bölgenin problemleri. Çünkü sizin de az önce bahsettiğiniz gibi bütün sosyal medya hesaplarında, özellikle bölgeye ait aktif sosyal medya hesaplarında kokudan duramadık, camımızı kapımızı açamadık, bu sıcakta eve mahkum kaldık gibi sıkıntılar, sorunlar var.
Evet.
Biraz da bunlardan bahseder misiniz?
Ya evet, yani bu bölgedeki belki Balıkesir'in genelinde var bu. Daha şimdi yeni Güney Marmara'yı taradık. Devam edeceğiz Körfez'e, merkeze ve kırsal ilçelerimize. E, ama hem Manyas'ta hem Gönen'de hem Erdek'te hem Bandırma'da e, bir sinek felaketi var. Yani bunu kriz olarak adlandırıp küçültmek istemiyorum. Ee, ilk Ankara'da meclis tatili olduktan sonra Erdek'e geldiğimde bir annemin babamın elini öpeyim, bir ziyaret edeyim diye eşimizle geldiğimizde bir girdim Erdek'e, e, o Migros'un oradan döndüğümde ışıklar yanmıyor. Tek tük ışık yanıyor. Allah Allah dedim, yani bu tarihte bu kadar ışık yanmıyor. Nerede millet? Sonra dikkat ettim, balkonlarda oturanlar var. Ama ışıklar yanmıyor. Bizim e, apartmanımızın önüne geldik. Apartmanda aynı durum, kapkara böyle terk edilmiş gibi. Çıktım yukarı. Dedim işte merhaba, selamünaleyküm vesaire. Ya dedim niye böyle oturuyorsunuz? Babam ışığı bir açtı. Böyle ben ömrümde o kadar çok sineği bir arada görmemiştim Erdek'te. O ışık şeyinin etrafına böyle bir on on beş saniyede yani belki yüzlerce, belki daha fazla e, sinek geldi. Bunu daha çok tarımsal e, işlerle uğraşan kırsal mahallelerimizde işte Musakça'da, Gönen'de, Tuzakça'da vesaire de görürdük. Erdek'te böyle kocaman sivrisineklerin olduğunu gördüm ve milletin bırakın kapı pencere açamamasını, e, ışıkları dahi açamadığını üzülerek e, şahitlik etmiş oldum. E, sonra birkaç tane böyle araç gördük. E, arkasından hani hepimizin küçükken bisikletle arkasından gittiğimiz o sinek ilaçlarından gördük ama yani bunun bu tarihte maalesef e, bir e, kıymeti yok. Bu lavra döneminde hem e, kanalizasyonları, hem rögar kapaklarını, hem e, çöp kutularının e, ilaçlı bir şekilde dezenfekte edilmesi gerekiyor. Ağaçların özel şekilde ilaçlanması gerekiyor ki o lavra döneminde böyle çok agresif bir büyümeye bu sıcakla beraber olmaması için sanıyorum Nisan-Mayıs aylarında bunların yapılması gerekiyor. Bak bizi de ısırdılar, <laughs> sürekli kaşınıyoruz. E, bunlar yapılmadı. Neden olduğunu öğrenmek için birkaç telefon açtığımda Büyükşehir Belediyesi'ndeki belediye meclis üyelerimize şöyle bir geri dönüş aldım. Vekilim biz bunu e, ilaç arabalarını, ilaçlama cihazlarını, ilaçlarını vesairesini, arabalarını hepsini yirmi tane ilçeye veriyorduk. Burada bu işi yapacak ilçedeki personelleri, ilçe belediye başkanları parti gözetmeksizin e, te- tespit ettiğinde biz bunlarla alakalı bir eğitim veriyorduk ve bu ilaçlamayı böyle yapıyorduk. E şimdi bu yapılmıyor mu? Yapılmıyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Sayın Ahmet Akın e, ilk meclislerden birinde bu sinekle mücadele işini Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin tek elinde nezdine alıyor. İstanbullu bir firmayı alıyor, veriyor, ihale ediyor ve İstanbullu firmada E, işte hani el elin eşeğini türkü türkü türküyü çağıra çağıra e, ararmış derler ya, o minval bu işi maalesef gördüğümüz o ki çok ciddi bir şekilde ele almıyor ve çok büyük şikayet var. Yani ben şimdi kızım da öyle her yerini ısırıyorlar, eşim de var işte ondan sıkalım bundan sıkalım, çok ilacı kullanmayı seven de bir adam değil mi? Böyle lavantalı kolonyalarla arabada geziyoruz.
Hı hı.
Allah hemşerilerimize sabır versin.
İnşallah bu sorunların da kalktığını konuşmak size, bize nasip olur vekilim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hem detaylı hem samimi cevaplarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle.
İnşallah her zaman bekleriz bu güzel memleketimize. Şeref verdiniz. Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Ee, bütün arkadaşlarımıza da, bütün hemşerilerimize de e, sevgilerimi, saygılarımı ve muhabbetlerimi sunuyorum.